Hamda salam dostlar, mən Həbəb Tağlı. Bu gün sizlərlə birlikdə Minecraft oynayırıq. E, bu oyunu çox aradı, çox adam bəlkə tanıyır. Çox super bir oyundur. E, Dünənki bir nən video atmışdım Payback. Baxmazdınızsa, onu da açıqlamaya qoyuram, oradan baxarsınız. Bir də bu Minecraft-ı mən bir dənə mənim dostum var, onunla e, oynamaq istəyirəm onlayn. O da şərhlə yazarsınız, oyun məsə oynayım şəhərlərdən onaylar. İndi oyunumuza deyərək birdən dünyaya basıb və oyunumuz sürür. Oyunumuz inansın biz də onun danışaq. Nasılsınız? İşlər nasıl? Dostlar indi davam eləyirik. Gördünüz kimi çam ağacı meşəsi, super. Burdan çıxa bilsəm əgər. Eğer... Getdik, burada pumpkinlər var. Minecraftın olmazsa olmazı, taxtalarımızı kəsməyə başlayaq. Birinci və əməli bir dənə ev düzəltmək istəyirəm. Tam ağzı meşası üstünde yaxşı yerde Burada geçek e, Türkiye'de de olur bu de ama çok kaşık Çünkü Korkulu sesler Onun korkusudur da böyle budur Buralarda bir yerlerde Güzel şeyler olmalı Yeniden salam dostlar Ve evet, kaydım Nə görəsə bu gün niyə burdayam? Biraz gəlişmə etdim. Özümə ta, e, dəmirdən bir dənə qalxan elədim. 9 dənə dəmir yığdım. Bir dənə bir-iki dənə bunu balıqsa təmala istəyirəm bu gün. E, Baltaza göttdüm özümə. İndi burdan çıxmanın vaxtı da amma inşallah səsdir. İnşallah çıxa bilərik. Şimdi biz hardan gelmiştik? Ben de sen buradan gelmiştim. <laughs> Akşamdı. Şimdi akşamdı. Dostlar gördüğünüz ki yukarıda yanlış ağız. <laughs> <de ev> <laughs> <Evli denizliğe. gülüyor> Burada <ve> <laughs> Gərsən, evim yuxarıda olmalı idi. Demə buralarda bir yerlərdə. Ay, ah, yağış tökür. Mənim evim hardadır? 2 dənə skelet var. Bunlarla savaşmaq zorundayam. Gəbərəyəm. Öz uqları ilə öldürəcəm onları. Onları öldürebilmirem. Ölsem çok kötü. <laughs> Dostlar onları öldüremedim. Yani evime geldiğinde. Nə ilə parlayə bilərik? Taxtamız var, taxta ilə bağlayaq. Qaf qoydum. Evin üstün yavaş-yavaş bağlamağa çalışıram. kaldı o da buradadır. açma, kapıyı açma. İçeri hamı diyor, şurada basalım. Götür. Ve buraya, buraya koy. Evimizin için ışıklandırmalıyız. Bir tane meşalem var. Meşale de yok Yes. Evimiz birazdan şişlanmaya başlayacak. yere krok daşları döşəyək. Pişiblər şey, özümüzə ev düzəldəcəyik. Qəşəng ev, o evimiz olsun. Biz də mən azmışam. Həmişə oyunda azmışam, yuxarıda göstərir. buradan demirlərimiz bişdi. Biraz da daha... şəşlik şey, düzəldək. Evimizə pəncərə qoyaq da. Pəncərlərin ikisi burda olsun. İkisi burda olsun. 1 2 3 ikisi də burda olsun. Anam köpek var lan. Biri de burda Biri de burada olsun. Evimiz biraz güzel görünsün. Şeylerimiz pişti. Arkadaşlar bunlar da erkek şeyleri. Önce zaman yani. Kömürümüz yok. Kömür kıtlığım diyor. Evimize pencere de koyduk. Yehu! Ama bura çok pis göründü. Ne yapacağım ben? Birim bura. Birim bura. Şirin. Birini bırak ya. Yehu! Süper oldu. Bir tane de sandık düzelttik. Süper. Şeylerimize göre buradan ya ne bu pişsin. Pişmiş morina. Ben de süper oldu. Burda mı? Aa tohuk var. Tohuk öldürüyor. Sen bize şeyin lazımdı. Bir şey diyeyim mi? Süper oldu. Süper oldu. Ne var? İndi madene gitmedik. Açıl su açıl. Şimdi buradan promoyne madene gediriz. Bakalım nereye gidersin bilmesin. Burada kim var? Evet. Burada mı sana? Maden buradaydı. Ya. Domuz var. Domuz yok. Öl. Domuz yok. Kaçmasa Domuz yok. Domuz kaçtı. Domuz bildiğimize fake attı lan. <laughs> Domuz bildiğimize fake attı. Fakir, bu fakir. İt ite hiç sıvak görmüyorum. Burada madem var, madene gireyim. Ay girmişim, neşolar. Ne var yine, öldürmeyeceğim. öl. Öl. Burada kömür yoktu. Kömür var mı? Burada bir çıkış var. Öl. Allah. Dostlar, artıq o videonu sonlandırmalıyam. Gələrsə əgər bu video 5 like gəlsə, videonun davamı gələcək. Sağ olun, vədə salamat qalın.